So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir oyun ile karşınızdayım. Bu oyunumuzun ismi arkadaşlar. Şu an ses geliyor mu çok iyi bilmiyorum. İnşallah sesi biraz kısalım. <clears throat> Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte şey oynayacağız. Bu Horozon Chase Turbo diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir oyun arkadaşlar. Giriyoruz. Buradan arkadaşlar önce size öğreteceğim için şuradan girelim. Enter'ımıza tıklayalım. Şimdi arkadaşlar buradan bize oyun şöyle. Biz de arabaları seçiyor. Buradan bir tane arabayı seçelim. Mesela ben bunu seçtim. Enter'a tıklamadan önce. Evet arkadaşlar geldim. Şu anda devam edelim. Buraya arkadaşlar bir kere Enter'a tıklıyoruz ve ready diyor. Şimdi biraz bekleyelim. Bu arada WASD ile oynanıyor. Bir de şu oklarla oynanıyor ama ben WASD'yi daha çok tercih ediyorum. Biraz bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi oyun başlatacak. Ben en sondayım nedense. Bu arada arkadaşlar bu hesap benim babamın hesabı. O yüzden isim değişik olursa hani neden böyle değişik demeyin. Babamın hesabı olduğu için. Şimdi hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun böyle biraz kolay arkadaşlar. Yani mesela yani şu amaçla kolay. Yani aksiyonu yok. Direkt adamları geçebiliyorsunuz. Ama bazenleri zorlaşıyor oyun tabii ki de. CTRL'ye baktığında turboyu açıyor ama turbo çok hızlı gittiği için ben açmıyorum. Bu da bana yetiyor. Koşalım bakalım. Gidelim bakalım. Çok güçlüler. Ah. Turboyu açsam mı diye düşündüm ve açtım arkadaşlar. CTRL'ye bastım ve turbo açıldı. Şimdi. Aa, hadi. Geçebiliriz. Daha birinci laptayız. Benzin almadım. Tamam bu geçti. Tamam. İyiyiz. İkinci lap yani ikinci şeydeyiz. İnşallah bir anda dönemeçli olmaz. Dördüncüyüz, bu bizim için iyi ama şu hal kötü arkadaşlar. Üçüncüleri nereden bulacağız? Şimdi şunu geçeceğiz. Benzin bitiyor. İnşallah bitmez benzin. Tamam. İkinci orada. Birinci. Şuradan gideceğim çünkü şurada benzin var. Şimdi benzini bulmam lazım. Benzin bana çok ihtiyaç. <gasps> Benzini geçtim mi? Ah be. Neyse diğer tur alacağım benzini. Final lap. Tamam. İkisi de önümde.
Şimdi. Ah. Benzinim azalıyor. Hayır. Aha bakın benzinim azalıyor arkadaşlar. Şu benzin olayı olmasaydı geçerdim herkesi de. Hayır. Bir benzin alsam geçeceğim de. Benzin. CTRL. Tamam birinciyiz. Birinciyiz. Sıkıntı etme. Sakin oyna. Geç. Hayır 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 hayır. Şimdi sıra bende. Geç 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 abi. Hiç benzin kullanmadan adamı geçebileceğiz. Geçeceğiz geçeceğiz geçeceğiz. Sakin. Hayır be. Sonda kaybettik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci olduk. Confirm diyoruz. Burada da ikinci olmuşuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldim, videonun bir dakikasına baktım ben. Şimdi tekrar confirm diyoruz. Yani enter diyoruz ve ikinci haritamıza başlıyoruz. 4 yarış arkadaşlar bu. Başla. Gene bizi geçtiler. Bu sefer benzinimiz full. Yani gene ilk başta full de bu sefer benzin toplamaya çalışacağım. Bakın hep önüme geliyorlar. Of of of, bu çok hızlıydı. Ben bu kadar hızlı olacağını tahmin etmedim. Geç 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 geç. Adamı geç. Şu paraları toparlayalım, ne işe yarıyorsa. Benzinimiz hala full. Benzin aldım orada. Tamam. Şu anda rahat gidiyoruz da çok dokuzuncuyuz. Acele etmemiz lazım. Yani birinci lapta 9 olmak biraz kötü çünkü direkt 7'ye gitmem gerekiyor. Şu Bugatti mi ne, onu geçelim. Of, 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 of. Çok dönemeçli bu. Bu aşırı dönemeçli. Ben böyle dönemeçliği nasıl geçeceğim? Artık dönemeçliğe uğraşamayacağım. Tamam. Rahatım. Rahat değilim, rahat değilim, rahat değilim, rahat değilim. Rahat değilim, tamam. Hadi, hadi bu çok şey. Heh. İkinciyim. Oha nara. Tamam. Bu lapta onu geçeceğim. Şu gördüğünüz adamı geçeceğim. Şimdi çok şey oynayacağım. Hadi, hadi, hadi. Abi ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Çarpmamak imkansız. Adam nasıl çarpmıyor? CTRL'ye bas.
Hadi. Yeneceğiz. Yeneceğiz. Yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz. Geçtik, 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 geçtik. Geçtik, geçtik, geçtik. Oh, tamam. Yendik. CTRL ile basalım da sıkıntı çıkmasın. Ve bitti. Bu da gitti arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Gene videonun dakikasına geldik ve bu sefer birinciyiz. Tekrar confirm diyelim ve ikinci turumuza geçelim. Bu yağmurlu bir yarış arkadaşlar. Şimdi adam benim önüme de şöyle geçelim. Bakın arkadaşlar ilk başta direkt çarpıyorum döneme işte. Bir de bakın yani çok şey dar. Oradaki çok genişti. Hayır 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 hayır. 12 çok kötü. Şunları geçmem lazım. Bu sefer fena oynuyorlar. Ama çok şey arkadaşlar engebeli. Ben burayı sanırım biliyorum. Bir yerden hatırlıyorum. Burası çok zor sanırım. Bir de arkadaşlar her gün yerler değişiyor. Şunu alayım da sonra bir anda şey olmasın. Ya hadi. Heh. Gene aldık. 5 oldu. Ama burada kullanamam şu an. Çok dönemeçli yollar. Tamam. CTRL'ye basabiliriz. Evet, ikinci lapta gördüğünüz üzere alalım benzinlerimizi. Şu ikisini geçsem benim için rahat. Tım. Zaten arkadaşlar yol çok uzun olduğu için yani çok gerek duymuyorum şeye. Hani böyle yol bayağı uzun olduğu için geçebilirim. Aldım. Benzinim full zaten. Şimdi birinci orada. Şu an hiç gaza basamam çünkü birinciyi kaybederim. Yani CTRL'ye basıp turboya basamam. Burada basabilirim ama. Burada net basarım. Huh, tamam, birinci gidiyoruz. Şimdi çok sakince ilerlersek kazanırız. Hadi evet kazandık, kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Sakin oynarsak. Oh, tamam. Hadi.
Ya çok şunları alalım. Bezimiz bitmesin. Tamam. Tamam. Engebeli olmasın. Göremiyorum yolların şeylerini. Hadi hadi hadi. Tamam. Sıra burada. Ve kazandık. Fark attık. Arkadaki arkayı gördünüz mü? Arkadaşlar video gene arkadaşlar yanlışlıkla kopmuş. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Bu video arkadaşlar bu kadar olacak. Bunu eklerim şeyde. Introyu yaparken, introyu eklerken. Video bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Ve bu videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.